Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bu ne diye soranlar için sevgili dostlar, yüzük falınız arkadaşlar. Yüzük falı. Evleneceğin kişinin ismini öğren. Şimdi yapmanız gereken hemen söylüyorum sevgili arkadaşlarım. Güç kartımız, <clears throat> Joker kartı, Aşıklar kartı ve Güneş kartı. Bunlardan bir tanesine odaklanıyorsunuz. Ee, bekar olan arkadaşlarım, yalnız olan arkadaşlarım, şu anda beni kimler izliyor? Hadi bakalım toplanalım arkadaşlar. Tabii ki bunu evli olan, nişanlı olan ya da sevgilisi olan arkadaşlarım özellikle de dinleyebilirler. Ee, bakalım harfler çıkıyor mu, çıkmıyor mu, hangi harfler var? Bir tanesi olması bile yeterli arkadaşlar. Adında ya da soyadında geçen size evleneceğiniz kişinin ismiyle üç tane harf vereceğim arkadaşlar. üç tane harf vereceğim. Ee, güç kartımız, Joker kartı, Aşıklar kartı ve Güneş kartı sevgili arkadaşlarım. Ee, tabii ki yüzüğümüz, yüzük falı, evleneceğin kişinin ismini öğren. Ee, daha önce baktığım falım e, yüz on üç bin, yüz on dört bin izlenmişti herhalde. Ee, bakalım İnşallah bol izlenmeli bir fal olur. Hadi bakalım odaklanın kartlarımıza arkadaşlar. Güç kartı, Joker kartı, Aşıklar kartı ve Güneş kartı. Şurada da e, gördüğünüz gibi not kağıdım var. E, çıkan harfleri buraya not edeceğim ki sevgili arkadaşlarım unutmayayım. En sonda hangi karta hangi harf çıktıysa tek tek size ileteceğim sevgili arkadaşlarım. Şimdi ilk güç kartımızla başlayalım mı? Odaklandınız mı? Evliler de dinleyebilir. Bakalım eşinizde bu harflerden hangileri var sevgili arkadaşlarım. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Hadi bakalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. Evet, güç kartımızı seçenlerin ilk harfi K harfi. Karpuzun K'si arkadaşlar. Hadi bakalım ikinciye geçelim. A. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? A da geldi durdu. Bakın istese sağa sola çarpar, her yere gidebilir. Sonuna kadar gidebilir bütün harflerin. İkinci harfimiz A harfi. Güç kartını seçen arkadaşlarımın ilk harfi K, ikinci harfi A arkadaşlar. Bakalım üçüncü harfiniz ne çıkacak?
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L. Evet, üçüncü harfimiz L. <clears throat> Lüleburgaz'ın L'si arkadaşlar. Şimdi güç kartımızı seçen arkadaşlarımın ilk harfi K, ikincisi A, üçüncüsü L arkadaşlar. Adında ya da soyadında bunların bir tanesi bile geçmesi yeterli. Belki de isminin baş harfi de olabilir. Evli olan arkadaşlarım da nişanlılar hepsi dinleyebilirler arkadaşlar. Bekar olanlar, e, tabii ki sevgilisi olanlar da dinleyebilir. Bu hepinize ait bir fal arkadaşlar. Kolektif bir açılım. Şimdi Joker kartımıza odaklanan sevgili arkadaşlarım. üç harf size veriyorum. Hazır mısınız? Joker kartımızı <clears throat> seçenler için A, B, C, Ç, D, E. Vallahi ilk harfimiz E arkadaşlar. Gördünüz mü? İstese gider, saatlerce gider. Sonuna kadar gider. <clears throat> Joker kartımızı seçenlerin ilk harfi E harfi. Şimdi A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, I, I, J, K, L, M, N. İkinci harfimiz N. Niğde'nin N'si. İlk harfimiz E, ikinci harfimiz N arkadaşlar. A, B, C, Ç, D, E, F, G, G. İlginç. Joker kartımı seçenlerin e, ilk harfi E, ikinci harfi N, üçüncü harfi G. Giresun'un G'si arkadaşlar. Aşıklar kartımızı seçen arkadaşlarımın üç tane harfi geliyor. Hadi bakalım.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I. Evet, şimdi aşıklar kartımızı e, seçenlerin ilk harfi İ. İlk harfimiz İ arkadaşlar. İzmir'in İ'si. Hadi bakalım, ikinciye bakalım. A, B, C, Ç, D. O kadar yakın duruyor ki ve asla vurmuyor arkadaşlar. Harf neyse o. Ne bir eksik ne bir fazla. Hep e, sanki biliyor işini arkadaşlar. İlk harfimiz İ, ikinci harfimiz D. Denizli'nin D'si, aşıklar kartını seçen arkadaşlarımın arkadaşlar. Şimdi üçüncü harfimize bakıyoruz. A. Gördünüz mü arkadaşlar? İlk harfte durdu. A harfi. Aşıklar kartımızı seçen arkadaşlarımın, odaklanan arkadaşlarımın ilk harfi İ, ikinci harfi D, üçüncü harfi A arkadaşlar. Şimdi güneş kartına odaklanan sevgili arkadaşlarımın üç harfi geliyor. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, Ö harfimiz arkadaşlar. Güneş kartımızı seçen arkadaşlarımın ilk harfi Ö harfi, Ömer'in Ö'sü. Hadi bakalım ikinciye bakıyoruz. A, B, C, gördüğünüz gibi üç, ikinci harfimiz de C arkadaşlar. Güneş kartını seçen arkadaşlarımın ikinci harfi C harfi. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, H. Hatay'ın H'si. Şimdi arkadaşlar, e, bu yüzük falıdır. Bütün evli olanlar da dinleyebilirler, odaklanabilirler sevgili arkadaşlarım. Bunların bir tanesi bile olması ve evli arkadaşlarım da özellikle dinleyebilir. Nişanlılar da, bekarlar, e, evleneceğiniz kişinin isminde bunların bir tanesi olursa iyi, iki tanesi olursa çok iyi, üç tanesi olursa kesin ve kesin çok çok iyi arkadaşlar. E, bunu söylemek isterim. Herkes deneyebilir. Evli olanlar da deneyebilir. Yeter ki kartlara güzel odaklanın e, ve kartınızı doğru seçin arkadaşlarım. E, vallahi güzel bir fal oldu. Daha önce de bakmıştım. Bu ikinci kez bakışım. E, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. E, her gün yeniliklere, yeniliklere açık olarak sizin karşınıza geliyorum arkadaşlar. E, ve siz bunu son derece çok hak ediyorsunuz. Yani önünüze ikide bir de kahve fincanına bakıp bakıp e, göndermiyorum. Hep aynı şeyleri söyleyerek. E, ben size desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Videom size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız sevinirim sevgili arkadaşlarım. Abone olmayı düşünenler için de e, gerçekten açıklama bölüme kanalımın linkini bırakıyorum. Oradan abone olmak isteyenler gönül rahatlığıyla abone olabilirler. Zaten ücretsiz biliyorsunuz ki. E, vallahi e, ben her gün fallarıma bakarken yeni bir heyecanla bakıyorum. E, sizler adına hep yeniliklere gitmek istiyorum. E, eskilerden uzak. E, çünkü ben artık sizleri keşfetmek istiyorum arkadaşlar. Ve bunun için de hep yeni şeyler üretmeye devam edeceğim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar sevgili arkadaşlarım. E, her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. İnşallah evleneceğiniz kişi e, sizi gerçekten e, hak eder arkadaşlar. İnşallah istediğiniz gibi birisini bulursunuz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi davranın. Hoşça kalın.